Halit Özmisili.
Selam arkadaşlar. Sırbistan'a yerleşiyoruz. Hemen videonun başında konuyu söyledim ama
Evet. <laughs> Şlönk diye.
ablamın
Evet, şu an bir takım şöyle vedalaşmalar yaşanıyor.
duygusallaşmalar falan.
Evet, bugün pek bir hüngür şakırt gidiyoruz.
Şimdi İstanbul'a.
Şimdi havaalanı, Allah havaalanına bak Deniz. Anne. Evet, Halit Bey 50 kiloluk valizlerimizi götürüyor. 1 kilo ek şey hakkımız daha dolmuştu. Montu tıkalım içine dedik ama 1 kilo fazla çıktı bir anda, o yüzden tıkamadık.
Peki sana bir soru. İnsanlar içeri ayran sokamıyor. Sen nasıl dereotlu maydanozlu krep soktun? Hem de bu kadar. Yanında da ekmek mi var?
Bu Deniz'in peynir ekmeği.
<laughs>
Bunu sevmedi çünkü. Bu da bizim.
Allah Allah. Enteresan.
Kızarmış peynir de var. Kayınvalidem sağ olsun bize yolluk hazırlamış.
Afiyet olsun. Gidiyoruz. Hadi. Uçağa biniyoruz şimdi. Deniz ilk defa uçak kalkarken uyanık. Bakalım neler yapacak.
Tamam yani. Tamam ye.
Evet, o da geliyor.
Tamam dayı.
İndik şimdi, şu alet bizim uçağa bağlanacak. Onu bekliyoruz ama insanlar kalkıp çantalarını aldı. Ne diyorsun lan?
Sıkışık sıkışık.
Böyle bekliyoruz.
Evet, şu an emlakçı kadına buluşmaya gidiyoruz. Halit 4 valiz itikliyordu. Gördünüz mü bilmiyorum. Bu işte iyice profesyonelleşti. Biz de oluşumuna gidiyoruz.
Evsiz kaldık. <laughs> Şu valizlerle sokaktayız şu anda. Bakalım ne yapacağız. Bölüm 1. Götümüzü kesmediler bari. <laughs> Neyse ki güvenli bir ülke. Evi beğenmedik.
Beğensek de kadın vermeyecek zaten bize.
Neden?
Yani bu gece vermeyecekti.
Ha, bu gece vermeyecekti.
Gene kalacaktık.
Yine kalacaktık da olsun, en azından yarın halledebilirdik. Şimdi bir arkadaşımız var burada. Benim tipim ne biçim ya böyle? Ne olmuş bana böyle?
Maşa yapılmış gibi sanırım.
Şimdi o arkadaş ben arayacağım seni, bekle bir yer tutma dedi. Bir yer bulmuştum, orayı tutacaktım. Bekliyoruz bakalım. Haber gelse ona göre ev tutacağız. Yani 2 gece 3 gece falan tutacağız, sonra ev bakmaya başlayacağız. Evet, şimdi geldik yemek yemeye. Bayağı güzelmiş burası. Neydi adı? Burası şeye benziyor Berrak. O hani Makedonya'da bir şey kafe aradık ya. Börekçi aradık, hatırlıyor musun? Sonra bulduk ve beğenmedik.
Çok da beğenmedim yani.
Üsküp'te. Üniformalar ona çok benziyor. Kahverengi sarıydı o da. Neyse, burası çok lezzetli. Hemen Belgrad'da meydanda. İsmi şöyle bir şey.
Şimdi kapat.
CKPO 3. Aynısı orada yazıyor.
Deniz. Beğendin mi?
Ben çok beğendim.
Nasıl yapıyorduk beğenince? Yap bakalım. <laughs> Afiyet olsun. Tam kapının önünde oturuyoruz. Her gelene el sallayıp öpücük atıyor. Herkes de Deniz'e el sallıyor. Az önce bir tane kadının poğaçasından <laughs> kadın ister misin dedi. O da isterim deyip kopardı. Şimdi herkese öpücük atıyor. Şimdi kadının biri <clears throat> biri gelirse bir denk getirebilsem videoyu alacağım. Öpücük atıp insanlara laf atıyor. Bakalım şimdi bir teyze geliyor, buna yapacak mı? Ablaya yapacak mı? Arkadan gelen sesler Deniz'e. <laughs>
Elde salla.
Evet, yeter babam yeter. <laughs>
Ne gördük?
Daha ev bulmadık.
Festival koşuyoruz.
Festival peşindeyiz.
Şurada rengarenk bir şeyler gördük.
Bak bak denize bak.
Ne yapıyoruz?
Dans ediyor.
Ev bakmaya çıktık. Böyle bir şeye denk geldik meydanda. Hemen koştuk gidiyoruz bakalım. Yöresel bir şey galiba. Bütün kızlarda çünkü yöresel kıyafetler var. Aa, şu çocuklar ne tatlı. Şunlara bak küçükler. Aa, minik minik standlar da kurulmuş.
Arkadakiler şiir okuyacak herhalde.
Bence
Bir çınar ağlıyor.
<laughs> öyle mi oluyor?
Öyle miydi?
Çok tatlılar ya.
Hadi gidelim artık da ev bulalım.
Hadi bakalım. Evsiz ama çok şükür fuarsız bir festival fuar.
Hvala svim učesnicima na divnom programu. Nevena i ja smo uživali, a nadamo se.
Bu tarafta da böyle şunun ne güzelmiş takıları ya. Böyle takılar, sabunlar, rakıyalar var galiba şurada, yağlar. El yapımı oyuncaklar, resimler, böyle küçük standlar kurmuşlar, çok tatlı.
Selam. Artık böyle yaşıyoruz.
Yeah.
Homeless kaldık. Video yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Niye yapamıyoruz? Evet.
Nerede paylaşacaksın?
Doğru.
İnternet yok.
İnternet yok.
Siz bunu izlediğinizde büyük ihtimalle biz evi bulmuş oluruz.
Çok uzaklarda. <laughs>
Çok uzaklardayız zaten.
Evet.
Türkiye'den uzaktayız. <laughs> 1048 kilometre uzaktayız. Bursa'ya. Ne diyecektim ben, bir şey için açtım. Ha, yarın birkaç ev bakacağız. Evler çok kötü. Güzel ev bulmak zor.
90'lardan 80'lerden kalmış gibi evler.
Evet.
Hatta 60'lardan yani.
Tabii zaten öyle diyor adam.
Öyle mi?
1970'te yapılmış bina mesela.
Ama mobilya koltuğunu da mı değiştirmedin arkadaş? O da 70'ten kalmış.
Değiştirmemiş.
Babaanne evi yani bütün evler.
Şimdi eve bakmaya gideceğiz bakalım. Adamı bekliyoruz. Ne oldu?
Şimdi
Böyle. Artık bu videoyu kapatalım mı?
kapatalım.
Kendinize iyi bakın. Artık ev bulunca görüşürüz. Sırbistan maceramız şimdilik homeless olarak devam ediyor. Bu arada şeyi evde çekseydik ya. Ev, şu an oturduğumuz ev o kadar küçük ki. Masamız minicik. Kahvaltı yaparken kim kime değerse değilen kişi yere düşüyor.
<laughs> Genelde deniz oluyor.
<laughs> Zeytine elin çarpıyor, zeytin yerde. <laughs> Ekmeği alacaksın alamıyorsun çünkü diğer şeyler devriliyor falan. Mesela mutfakta da yemek yaparken bir yerde sadece.
Dün ne yaptık?
Dün ne yaptık?
Yemek yaptık.
Dün sen ne yaptın hakikaten?
Dün akşam yemek
Dün Berrak yemek yapacağım diye bir girdi. Saçma sapan sanki 100 metrekare mutfak varmış gibi. En son yemeğin içine koyulacak şeyden doğramaya başlamış.
ya. Şu an konumuz bu mu?
Bu o değil mi?
Hayır, şu an konumuz dün akşam 2 tencere yemek yaptık. Dolaba koyalım diye bir dolap açtık.
Yer yok.
Dolap şu kadar. <laughs> En küçük tencere bile sığmaz.
Ulan o iki tencereyi niye koymuş oraya o zaman?
Ne bileyim, o anlık herhalde yapıp aynen.
Herhalde yapıp yesinler diye. Ya da kimse pişirmiyordur ki orada.
Büyük ihtimalle.
Ocak arıza verdi. Şu an sabrediyoruz.
<laughs> Çok komik ya.
Ne oldu? Çok komikti hakikaten. Evet, ev maceramız devam ediyor. Videoyu kapamıştık ama bunu ona ekleyelim.
Ekle.
Ya vallahi kusacağız.
Kusacağım artık.
Evle ilgili bir ton boktan şey yaşadık. Instagram'da paylaştık zaten. Şimdi de polisle ilgili bir şeyler yaşıyoruz. Normalde buraya gelince registration diye bir şey varmış. Onu yapman gerekiyormuş. Her ülkede varmış. Biz hiçbirinde yapmadık şimdiye kadar. Polise gidip bildirmen gerekiyormuş bu adreste kalıyorum diye.
Evet anneciğim.
Evet babam inşaat gördü. İnşaat gören Türk. Ondan sonra ev sahibimize dedim ki böyle böyle bir şey yapman gerekiyormuş yani kaldığımız Airbnb'ye. Kadın da dedi ki bana bunu daha önce söylemeliydiniz diyor. Ben de dedim ki ben bilmiyorum ki sen söylemeliydin. Kural varsa madem senin haber vermen gerekiyordu. Ondan sonra neyse halledeceğiz falan dedi. Polis merkezine çağırdı. Şimdi polisten çıkıyoruz.
Çıktık, verdiler kağıdımızı diye sanıyoruz. Kadın bize dedi ki sizi buradan deport edebilirler, beni de hapse atabilirler dedi ve gitti. Bekleyin beni burada dedi. Ondan sonra biz de bekliyoruz bekliyoruz, kadın yok. Ondan sonra aradım kadını, sen gelecek misin dedim. Şu an 12'de de randevumuz var. Ev bakmaya gideceğiz. Yarım saatimiz var. Ondan sonra kadın dedi ki siz bekleyin söyledim ya ben falan dedi. Tamam dedim ben. Sonra mesaj atmış bana. İşte polis kadın işimizi halletti. Çok nazik de o yüzden ona çikolata almaya gidiyorum diye. Biz orada gerim gerim gerildik. Beni bilen bilir zaten stresli adamım. Neredesin?
Acı çekiyoruz.
Zalim gurbet.
Bir haftada şeyde bir tane web sitesinde sadece 500 küsur ev var ve bir tanesini bile bulamadım.
Bu yok yani. Ya göçmene vermiyoruz diyorlar. 30 bu. Ya da buradan 31'e bineceğiz. Ya da ya bu değil ya.
Bir değil.
Ya da ev verildi diyorlar.
Ya da hepsi babaanneden kalma ev.
Evet, ya da çok kötü evler.
Veya savaş döneminden kalma banyolar falan leş.
Neyse, şimdi bulduğumuz bayağı güzel. Ben bundan bayağı umutluyum.
Konuşmak istemiyorum şu an.
Evet, ben de konuşmak istemiyorum. Eğer olursa bu daha önce beğendiğimiz evin bir alt katında. Daha yeni. Kirası da bayağı uygun. Umarım olur. Heyecanla şimdi oraya gidiyoruz. Bu videoyu artık kapattık zaten. Hadi görüşürüz. Halime bak. Bayağıdır video çekmiyorduk.
Gün kaç?
Gün kaç oldu?
8. gün.
Bayağıdır video çekmiyorduk değil. Dün çektik. 8 olur mu be?
Bugün Perşembe.
Perşembe geldik. Bugün Perşembe.
Tamam, 8 gün.
7 gün oluyor.
Çarşambaya kadar bir hafta 7 gün oluyor. 8. gün.
Ya ilk günü de mi sayıyorsun Allah aşkına?
8 gün oldu.
Gerçi ilk günde ev bak. Neyse şey.
Ev yok.
Şimdi havaalanının <laughs> yanındayız. Ev var da biz beğenmiyoruz.
Ne yapacaksın anne?
560 tane ev var. Ama evler kötü. Ne diyecektim ben? Ha şimdi mesela saat şu an 8.30 burada. Yok, 8'e geliyor.
8'e 7, 7:20 geçiyor.
7 bu. 7'yi 20 geçiyordu. İşte 8'de gelecek birisi. Şimdi bir eve bakmaya geldik. Şöyle aşırı yüksek binalar var. 12 katlı bir binanın 9. katında bir ev çok hoşumuza gitti. Artık inşallah burası olacak. Biraz uzak merkeze, ne kadar? Yarım saat sürüyor otobüste.
Yarım saat.
Aslında Türkiye için çok büyük bir mesafe değil ama burası için uzak. Uzak yani, yarım saat sürmesinin sebebi bence. Ha babam.
Çok durak olması.
100 metrede bir, 50 metrede bir durak var. Babacım.
Peki bu kokulara yaklaşışımız?
Hadi eve bakalım. Kokular çok iyi hakikaten ha. O çevirmeci varmış. Burada yiyelim hemen. Evet Berrak'cığım. Buradan kurtuluyoruz sonunda.
Bir festival havası var içimizde şu anda.
Ama kahvaltı yaptığımız yer burasıydı. Daha önce çektik mi burayı hatırlamıyorum.
Bence çekmedim.
Çektiysek iki kere koyarız. Yok sanki çekmiştik. Kolumuz çarpıyor, şeyler devriliyor falan diye. Burası oturma odası şöyle. Olduğum yerde dönsem zaten ev bitiyor. Şurası mutfağımsı bir şey. Burası yatak odası. En büyük yer yatak odası. Saçma.
Şuraya gerek yok yani, şu taraflara. Burada yatak var ama yatak demeye bin şahit lazım. Her gece kaburga acısından dolayı gelip şurada uyudum.
Deniz hata yapacakmış babası.
Hadi el salla. Videoyu kapatalım böyle. Bir sonraki video belki ev turu olur.
Olabilir.
İsteyenler yorumlara yazsın bakalım. Göreceğiz. Ciao. Videoları beğenmeyi, Instagram'dan, YouTube'dan ve TikTok'tan abone olmayı unutmayın.
Hadi aç görsünler nasıl anlattın.
Yapmamızı istediğiniz şeyleri yorumlara, yememizi istediğiniz şeyleri bana. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. El sallayın. Öpücük. Neyse.
Ay Allah yarabbim.
Videoları beğenmeyi Instagram'dan, YouTube'dan ve TikTok'tan.
Ben kilo mu aldım ya?
Ay, TikTok'tan. <laughs>
Geldiğimizden beri börek yiyip duruyoruz. Ben kilo mu aldım acaba?
Evet, TikTok'tan. TikTok diyemiyorum. TikTok'tan bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer siz bizi daha çok takip ederseniz en azından <laughs> biraz daha para kazanıp eve daha çok para verebiliriz.
<laughs> Eve daha çok para verebilir.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.